Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu hafta ne yapıyoruz? Bu hafta görüntüleme teknolojileri ve elektronik devre elemanlarını yani yarı iletken teknolojilerini inceliyoruz sizlerle. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, bu modern fiziğin gelişmesiyle atom altı parçacıklarının keşfi, atom spektrumu ve atomun uyarılması ile ilgili her türlü çalışmanın tıp, iletişim, savunma sanayi gibi pek çok alanda görüntüleme teknolojilerinin gelişmesine katkı sağladığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Görüntüleme cihazları farklı tekniklerle birçok alanda ne yapılmaktadır sevgili arkadaşlar? Kullanılmaktadır diyebiliriz. Birincisi röntgen cihazı. Röntgen radyoaktif tanı yöntemlerinin en eskisi olarak ifade edilebilir sevgili arkadaşlar. Röntgen cihazlarında dalgalardan X ışınlarının kullanılmasının temel nedeni dokulardan geçebilmesidir. Yani dokulara nüfuz edebilmesidir sevgili arkadaşlar. Organizmaların gözle görülemeyen iç yapılarını X ışınları kullanarak fotoğrafik ya da materyal ya da dijital sistem üzerinden görüntülenmesi işlemine de ne diyoruz? Radyografi diyoruz sevgili gençler. İşte burada bir arkadaşımız var. Böyle iç yapısını görüntülemişiz. Tabii X ışınları kullanıldığı için uzun süre maruz kalınması belirli zararlara sebep olacaktır sevgili gençler. Diğer bir görüntüleme cihazımız MR cihazı. O futbolcular hani sakatlandıklarında hep MR sonucu falan filan gibi ifadeler duyuyoruz. Şimdi bakalım bu neymiş? Manyetik rezonans olarak da tabir edebileceğimiz bir görüntüleme yöntemidir sevgili arkadaşlar. Zararlı herhangi bir radyoaktif madde kullanılmaz burada. MR cihazın yapısında bulunan mıknatıs ve bu görüntüleme sürecinde radyo dalgaları kullanılan bir cihazdır. Cihazda bulunan güçlü mıknatıslar sayesinde incelenecek bölgedeki hücrelerde bulunan atomların titreşmesi sağlanıyor sevgili gençler. Bundan sonra atomları titreştirdikten sonra üzerlerine radyo dalgaları uygulanan atomlar belli bir frekansta bu radyo dalgalarını yansımasını sağlıyor. İşte bu yansıyan dalgalar bir bilgisayar yardımıyla hareketsiz ya da hareketli görüntüye dönüştürülür. Nerede? MR cihazlarında. <laughs> Evet, diğer bir görüntüleme yöntemimiz pozitron emisyon tomografisi ya da PET dediğimiz bir görüntüleme yöntemi. Bu nerede kullanılıyor bakın arkadaşlar? Nükleer tıpta, yani bu kanser tedavisinde, kanserle ilgili şeylerde kullanıldığını söyleyebiliriz. Ya da onkoloji deniyordu galiba. Orada kullanıldığını söyleyebiliriz. Vücuda verilen bir radyoaktif madde tarafından salınan pozitronlar atomların serbest elektronlarıyla yok olma tepkimesi yaparlar sevgili arkadaşlar. O elektron elektron tersi gibi düşünün. Bunlar bir araya geldiğinde elektron ve anti elektron gibi düşünebilirsiniz. Bir araya geldiğinde bunlar yok olma tepkimesi yapıyor ve bir enerji açığa çıkması durumu oluyor. İşte bu açığa çıkan gama ışınlarının dedektörler tarafından tespit edilip bilgisayarda görüntüye dönüştürülmesi olayına pozitron emisyon tomografisi diyoruz. Özellikle onkolojik hastalıkların teşhis ve tanısında bulunan PET cihazları, kullanılan PET cihazları tüm vücudun 3 boyutlu görüntüsü elde edilerek, yani bakın pozitron emisyon tomografisinde ne yapıyormuşuz gençler? 3 boyutlu bir görüntü elde ediyormuşuz ve böylece organların fonksiyonel aktivitelerinin izlenmesi, takip edilmesi sağlandığını söyleyebiliriz. BT dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Bilgisayarlı tomografi, X ışınları yardımıyla tanımlama ve teşhis için kullanılan bir radyolojik inceleme yöntemidir diyeceğiz. BT kesinsel görüntü alınmasına imkan verir. Yani kesitsel görüntü alınmasına imkan verir. Röntgenin çözemediği yumuşak doku kontrastına sahip olduğundan dokuların birbirinden ayrı görünmesini sağlayacaktır. Yani bu daha detaylı bir tomografi olarak ifade edilebilir sevgili arkadaşlar. Vücudun herhangi bir bölgesinin kesit görüntüsünü oluşturma kabiliyetine sahiptir. Elektromanyetizma ilkeleriyle çalışan bir cihaz olduğunu da ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Ve nasıl oluyormuş bakalım arkadaşlar. İncelenecek bölgeye X ışınları gönderilir. Her bölgenin madde yoğunluğu farklı olduğu için gönderilen X ışınları farklı oranda geçişler yapacaktır. Bu geçişler sevgili arkadaşlar sonucunda elde edilen görüntü sağlıklı dokularla karşılaştırılarak teşhis konur. Hastalığın tespiti sağlanmış olur. Evet, ultrason ve sonar cihazlarımız var arkadaşlar. Şimdi bakalım burada biraz daha farklılaşacak olayımız. Orada hep X ışınları vardı, radyo dalgaları vardı. Bakalım şimdi burada ne var? Ultrason cihazları tıp, denizcilik, maden aramaları, endüstri, savunma sanayi gibi pek çok alanda görüntüleme yapılmasını sağlamaktadır sevgili arkadaşlar. Bakalım tıpta kullanılan ultrason cihazı nasıl çalışıyormuş? Piezo elektrik kristalleri olacak cihazımızda sevgili arkadaşlar. Bu ses dalgaları araştırılmak istenen alana gönderiliyor ve yansımaları inceleniyor. Organlardan yansıyarak geri dönen dalgalar elektrik sinyallerine ve sonrasında ekranda görüntüye dönüşüyorlar sevgili arkadaşlar. Ultrason cihazı hareketli organ görüntüsü alanında da kullanılabildiği için tıp alanında hastalıkların teşhisinde yaygın olarak kullanılmakta olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Evet, şimdi diğer bir olayımıza bakalım. Radarlarımıza bakalım. Hava trafik kontrolünde, navigasyonda, hava durumu, yeraltı resimleme, füze savunma, araç hız sensörleri, okyanus ve hava gözleme gibi pek çok alanda radarların kullanıldığını söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar.
Şimdi bu radyo dalgaları, radarlarda ilk defa radyo dalgaları kullanılıyor. Ancak günümüzde radyo dalgaları yerine mikrodalgalar kullanılmakta olduğunu ifade edebiliriz. Burada peki nasıl oluyor olay? Radar anteninden hedefe mikrodalga sinyalleri gönderiliyor. Hedeften yansıyıp dönen mikrodalga sinyalleri alıcı cihaz tarafından algılanıyor ve o frekans farkından sevgili arkadaşlar işte o adamın hızının yönü ve büyüklüğüyle ilgili bilgiler toplanıyor. İşte atıyorum sürat limiti işte 150 ise o size gelen frekanstan siz o aracın <coughs> atıyorum 170 ile gittiğini çıkarıp ne yapabiliyorsunuz? İşte o Amerikan filmlerinde oluyor yani adam böyle bir şey tutuyor, o geçiyor. İşte orada olan olayın burada tarif edilen olay olduğunu söyleyebiliriz sevgili gençler. Evet, son olarak sonar cihazlarımız var. Bu sonar cihazlarında ses dalgalarının, yani bu da ultrason gibi ses dalgalarının yansımasından yararlanılır sevgili arkadaşlar. Nerede kullanıldığını söyleyebiliriz. Denizcilik ve arkeolojide kullanıldığını ifade edebiliriz sevgili arkadaşlar. Denizcilikte balık sürülerinin saptanması ve su derinliğinin ölçülmesi amacıyla kullanıldığını da ekleyebiliriz. Evet, diğer bir görüntüleme cihazımız termal kameralar. Sıcaklığı eksi 273 derecenin üzerindeki, yani mutlak sıfırın üstündeki tüm nesneler sıcaklıklarına göre termal ışımalar yapacaktır sevgili arkadaşlar. Ve bu nesnelerin sahip olduğu sıcaklığa göre bu ışımalarının dalga boyunu ne yapacağını söyleyebiliriz. Değişik değişik dalga boylarına sahip olacağını söyleyebiliriz. Canlı ve cansız tüm varlıkların termal ışımalar yaptığını ve bu elektromanyetik dalgada, elektromanyetik spektrumda bunun kızılötesi bölgeye karşılık geldiğini söyleyebiliriz. Yani bu nedenle ne yapamıyoruz arkadaşlar? Bunları gözle göremiyoruz. Bu ışınlar sayesinde canlı ve cansız varlıkların yaptığı termal ışımaları algılayan cihazlara termal kameralar diyeceğiz. O işte filmlerde görüyoruz. Adam bir şey takıyor. Böyle sarılı kırmızılı bir şeyler görüyor. Yani orada o ışıma ya da o sıcaklık farkından dolayı oradaki hareketi ya da görüntüyü ne yapabiliyor? Algılayabiliyor. Soğuk bölgelerin mavi, sıcak bölgelerin ise sarı renkte olduğunu söyleyebiliriz. İşte daha sıcak olursa renklerimiz biraz daha değişecektir sevgili arkadaşlar. Şimdi görüntüleme elemanlarımız, görüntüleme tekniklerimiz bu şekilde. Şimdi bir de bakalım yarı iletken teknolojilerimizde neler var. Şimdi arkadaşlar yarı iletken teknolojilerimizde bu adamların son orbitallerinde 4 elektron olması bunları özel yapıyor sevgili arkadaşlar. Belli katkı maddeleriyle bunları N tipi negatif ya da P tipi pozitif yarı iletken ya da pozitif madde haline dönüştürebiliyoruz. Şimdi bunları nasıl yapıyoruz bir bakalım. Eğer arsenik atomunun en dış orbitalindeki 5 elektron var gençler. Bu arseniğe silisyum ilave edersek silisyumun 4 elektronu arseniğin 4 elektronu ile kovalent bağ yapar. Böylece bir tane elektron serbest kalır. Dolayısıyla madde negatif özellik kazanır. Yani elektronun biri serbest kaldığı için serbest halde bir elektron bulunduğundan maddemizin ne olduğunu söyleyeceğiz ya da o yarı iletkenimizin negatif bir özellik kazandığını söyleyeceğiz ve buna N tipi yarı iletken diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Aynı şekilde bor atomunun en dış orbitalinde 3 tane elektron var. Bor atomuna silisyum ilave edilirse her iki atomun üçer elektronu aralarında kovalent bağ yapar. Borun en dış orbitalinde bir elektronluk boşluk kalır diyebiliriz. Bu boşluğa oyuk denir ve bu oyuk maddeye pozitif bir özellik kazandırır. Dolayısıyla buna da P tipi yarı iletken diyebiliriz sevgili gençler. Şimdi bu P ve N tiplerinin birleştirilmesiyle neler oluşacak sevgili arkadaşlar? Diyotlar oluşacak. Mesela burası P tipi olan kısmımız anot, N tipi olan kısmımız katot olacak. P ve N'yi bir araya getirdiğimizde P'den N'ye doğru bir akım geçişini sağlayacağını söyleyebiliriz. Diyot ne işe yarar peki arkadaşlar? Eğer bir doğru devre elemanıysa akımı doğrultaçlı diyebiliriz arkadaşlar. Akımın tek yönlü geçmesini sağlayacağını ifade edebiliriz. Yani eğer mesela şöyle yaptınız, işte şurada atıyorum şöyle bir şey yaptınız. Eksi artı, artı eksi yaptınız. Bu artıdan çıkacak akım bu devreyi ne yapamayacaktır? Tamamlayamayacaktır. Ama diğer tarafa yaptığımızda diyot akımın geçmesine ne yapacaktır? Müsaade edecektir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, bakın burada üreticinin artı kutbunda N'deki elektronları çekmesi, üreticinin eksi kutbunun P'deki oyukları çekmesiyle diyotun nötr bölgesinden akım geçişi engellendiğinden ters polarize diyottan akım geçmez. Yani burada iki tarafta böyle birbirine doğru çekiyor ve bu şey bölgeden akımın geçmediğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla buna da ne diyoruz? Ters kutuplanma diyoruz. Burada diyotun nasıl dönmesi lazımdı sevgili arkadaşlar? Ters dönmesi lazım idi. Evet, burada alternatif akım kaynağına bağlarsanız biliyorsunuz gençler, alternatif akımda akım frekansı olan bir şeydi. Yani belli bir frekansla ya da belli bir periyotta akımımızın yönü bir şu tarafa bir bu tarafa böyle yön değiştiriyor idi. Dolayısıyla diyot bağladığınızda akımınız tek yönlü geçmeye başlayacaktır buradan sevgili arkadaşlar. Ki burada bunu söylemiş zaten. Akım değeri artıyor. Ters döndüğünde geçmiyor. Artıyor, ters dönüyor, geçmiyor şeklinde bir akımla ilgili bir grafik, bir şekil çizebiliriz. Ancak buraya sevgili arkadaşlar bu diyota Ya da bu alternatif akım kaynağına bir de sığaç bağlarsak bu sefer akımımızın şekli bu şekle benziyor. Akımımızın geçişi bu şekle benziyor. Neden? Çünkü buradan akım geçtiğinde, yani diyot yönünde akım geçtiğinde zaten akıma izin verecek. Ancak ters yöne geçtiğinde izin vermeyecek diyot. Ancak bu defa sığaç devreye girip devreye gene besleyecek. Dolayısıyla bu direnç akımsız kalmamış ve şöyle bir grafiğe dönüşmüş olacak deminki grafiğimiz sevgili arkadaşlar. Evet, diğer bir elektronik devre elemanım ya da yarı iletkenim transistördür. Transistörler elektrik devrelerinde sinyal yükseltici olarak kullanılırlar sevgili arkadaşlar. N ve P tipi yarı iletkenlerin birleştirilmesiyle elde edildiklerini söyleyeceğiz. Bir NPN tipi transistörümüz olacak sevgili arkadaşlar. Bir de PNP tipi transistörümüz olacak. Bunun ne işe yaradığını söylüyoruz. Sinyal yükseltici olarak çalıştığını söylüyoruz sevgili gençler. Evet, diğer bir arkadaşımız LED diyebiliriz. LED ışık yayan bir diyot çeşidi olduğunu ifade edebiliriz sevgili gençler. Üzerlerinden akım geçirdiğinde yarı iletkene katılan maddenin cinsine göre kırmızı, sarı, yeşil ve mavi renkte ya da farklı renklerde ışık yaydığını söyleyebiliriz. Dekoratif aydınlatma, televizyon ve bilgisayar ekranlarında LED'in kullanıldığını, LED ekranlarının kullanıldığını ne yapabiliriz? İfade edebiliriz sevgili gençler. Diğer bir yarı iletkenimiz fotodiyotumuz. Fotodiyotlar ters polarize edildiklerinde ters yön devrilme noktasına gelinceye kadar ihmal edilecek derecede küçük bir sızıntı akımı geçirdiklerini söyleyebiliriz gençler. Bu arkadaşların ya da fotodiyotların ışıkla çalıştıklarını, televizyon, müzik seti gibi aletlerin uzaktan kumandaları için kullanıldığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Diğer bir arkadaşımız fotodirenç. Fotodirenç sevgili gençler, üzerine düşen ışık şiddeti arttırıldığında direnci azalan, ışık şiddeti azaldığında direnci artan devre elemanlarıdır. Işıkla kontrol edilen otomatik devrelerde kullanıldığını fotodirencin ifade edebiliriz sevgili gençler. Evet, şimdi sorularımıza bakıyoruz sevgili arkadaşlar. MR görüntüleme teknolojisinde radyo dalgaları ile hidrojen atomları titreştirilerek görüntü elde edilir diyor. Bu doğru mudur? Evet, doğrudur sevgili arkadaşlar. Radyasyon içermez. Evet, bu da doğrudur. Lif kopması, kas yırtılması gibi hastalıkların tedavisinde de kullanıldığını ne yaparız? Söyleyebiliriz. Yani cevabımız E seçeneğidir sevgili gençler. Şimdi röntgen cihazları ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri yanlıştır diyor. 3 boyutlu görüntü elde edilir diyor. 3 boyutlu görüntü röntgen cihazlarında ne yapılmaz sevgili arkadaşlar? Elde edilmez. X ışınları kullanılır. Bu röntgen cihazları için doğru bir ifadedir. Radyo dalgaları kullanılır diyor. Bu yanlıştır sevgili arkadaşlar. X radyo dalgalarının dalga boyu çok büyük olduğu için o dokulara nüfuz edemeyecektir. Dolayısıyla bize ne lazım? Dalga boyu küçük olan dalgalar lazım. Dolayısıyla X ışınlarını kullanırız. Yanlış olan hangisidir demişti. Denizli'dir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Diğer sorumuza bakıyoruz. LCD görüntüleme teknolojisinde sıvı kristallerden yararlanılır. Doğrudur. Yeşil, kırmızı, yeşil ve mavi piksellerden oluşur. Evet, bu da doğrudur. Geniş ve çözünürlüğü yüksek ekranlara sahiptir. Bu da doğrudur. Yani cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz sevgili gençler. Evet, hastalık teşhisinde kullanılan 1, 2, 3 görüntüleme cihazlarının hangilerinde X ışınları kullanılır? Tomografi ve röntgen cihazlarında X ışınları kullanılır. Pozitron emisyonda ne vardı sevgili arkadaşlar? Orada pozitron, elektron madde antimadde etkileşimi söz konusuydu. Orada o şekilde bir ışıma söz konusuydu. Orada X ışınlarının kullanılmadığını, cevabımızın da Denizli olduğunu söyleyebiliriz sevgili gençler. Evet, diğer bir sorumuza bakıyoruz. Termal kameralarla ilgili olarak kızılötesi ışınmalardan yararlanırlar. Doğru. Gece görüşünde askeri amaçlı kullanılır. Bu da doğrudur sevgili arkadaşlar. Sadece sıcaklığı çok az olan cisimler ya da canlılar görüntülenebilir. Çok az olan değil, eksi 273 derece, yani 0 Kelvin'in üzerindeki tüm her şeyi, sıcaklığı olan her şeyi ne yapabiliriz gençler? Gözlemleyebiliriz. Üçüncü öncülümüz yanlış. Sorumuzun cevabı da C seçeneği olmuş olur. Evet, sonar ve ultrason görüntüleme teknolojileriyle ilgili olarak burada ne vardı arkadaşlar? Piezo elektrik kristallerin olduğunu söylemiştik. Yani ses dalgalarıyla bu adamlar ne yapıyordu? Görüntülemelerini yapıyorlardı. Sonar cihazı ile deniz diplerindeki cisimler tespit edilebilir. Doğru. Ultrason cihazı ile anne karnındaki çocuğun görüntülenmesi sağlanır. Doğru. Ses dalgalarından yararlanılır. Doğru. Ultrason cihazının radyasyon etkisinin olmadığını biliyoruz sevgili arkadaşlar. Vardır demiş. Yanlış. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmuş oldu diyoruz ve burada bu konumuzu bitirmiş oluyoruz sevgili gençler. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.